Ön sıradaki aksaçlılar ve arka <laughs> sıralardaki çok gençler için kısa bir hikayem var üstadım.
Memnuniyetle dinleyelim.
22 yaşında İstanbul'da 1983'te hukuk talebesiyim. 2 yıldır da evliyim. 20 yaşında evlendin, zorun neydi? Daha 3 yıl okuyacakmışsın falan diye sormaya kalkmayın sakın. Acelem vardı, başkası alır diye çok korktum. Derhal el koydum meseleye. 2 yıl sözlü ve nişanlı kaldık. Bu müddet zarfında hiç görüşmedik dersem doğru olmaz. Görüştük. 4 defa. Ramazan ve Kurban bayramlarında. 2 yıl içinde. Ve bu mülakat <laughs> görüşmelerimizde toplam 20 kelime konuşmuşluğumuz dahi vardır. Hoş geldiniz, nasılsınız? İyiyim falan. Bu yani. 4 seferde 20 kelime. Ve mutlaka şunu kaydetmeliyim, bu görüşmeler asla baş başa olmadı. Onun anne babasıyla benim anne babam olay yerindeydi daima. Ve bundan zerre kadar şekva ediyorsam namerdim. <laughs> Memnuniyetle anlatıyorum. Çok güzeldi. Doğrusu da oydu sanki. Geçen yüzyıldan bir hatıra. 40. yılı idrak ediyorum. Bu sene hayli masraflı bir merasim olacak. 40. seneyi devriyesi falan. İşim zor. Diyebilirsiniz ki 40 yıl ayakta tuttun bu müesseseyi, pek mi mahirsin, muazzam bir yönetici misin, sabırlı mısın, nedir falan. İki sebep söyleyebilirim. Öyle değil. Bana kalsa 40 defa yıkılırdı da. İki sebep var burada. Biri, onun anne babasıyla benim anne babam toplam 4 kişinin 50'şerden 200 yıllık hayat tecrübesine yaslandım. Temel sağlam. İnsanlık tarihinin kaydettiği en sağlam evlenme usulü odur. Görücü usulü derler. Pespaye Yeşilçam filmlerinde ajite edilmiş senaryolarla karikatürize edildiğine bakmayın, yalan söylüyorlar. Görürsün orada. Hatta senin görmen yetmez, göremeyeceklerini gören vardır. Tecrübenin basiret gözü bakar ona, aldanmazsın. Bugün tercihini neye göre yapıyorsun? Pastanedeki duruş, yoldaki endam, kullanılan parfüm, makyaj, kandırma beni, ben biliyorum. O kadar süslensen beni de beğenirsin. <laughs> Sathi bakıyorsun. Halbuki şu hükmü unutuyor olabilirsin. Nefsi ve hissi işlerin sonu hüsrandır. Kaydet. Nefsi ve hissi işlerin sonu hüsrandır. Bir bu sebep var. Yani 200 yıllık hayat tecrübesi ve 4 aklı başında bizi seven insan aleyhinize kumpas mı kuracak ya? Sizin aleyhinize bir çete mi teşkil edecekler yani? Bu kadar insafsız olur mu? Bir düşün ya, bir bak ya, Allah Allah. Tecrübe ilmi geçti.
İkinci sebebi şöyle özetleyebilirim. Adam 40. yılında demiş ki hanımına, hanımefendi Allah'ın izniyle ikimiz de cennete gideceğiz. Kadın da şaşırmış. Nereden bir müjdemi aldın demiş, ne bu cesaret. Vallahi demiş 40 senedir ben sana şükrediyorum, sen bana sabrediyorsun. Şükreden de sabreden de cennettedir. Yani şanslıydım. Ama bunu gençlerimize aktarma. Yani şöyle bir şey var. 2 yıl sözlü nişanlı, 3 yıl evli okuduk falan. O hep ayrılık yani. Arada sadece mektup gidip geliyor. Başka bir imkan yok. Telefonun adı var, kendi yok. Yazılıyorsun 3 saatte çıkmıyor. Çıktığında zaten ben hanımla görüşeceğim diyemezsin, denmez. Selam gönderirsin sadece. O yüzden de beklemeye değmez. <laughs> 3 meyve var. Yiyilir. Biri elma, biri ayva, biri nar. Elma size, ayva size, nar bize diyor ya. 3 güzel var sevilir. Biri ana, biri baba, biri yar. Ana sana yar, <laughs> baba sana yar bana diyor ya. Mektuplaşıyorsun sadece. Mektubuna bir ay sonra cevap geliyor normal şartlar altında. Kimsenin ihmalinden dolayı değil bu. Yani sen doğrudan hanıma mektup yazamıyorsun. Ayıp diye bir şey var. Yazılmaz. O babaya bir mektup yazarsın. O zarfın içinde küçük bir zarf vardır. Onun içindeki küçük mektup hanıma yöneliktir ve o mektup ulaştığında bir gün hanıma verilebilir. İhtimaldir. Verildikten sonra cesaret edip okuyabilir. Hatta vakit bulup cevap yazabilir. Cesaretini toplayıp babama verebilir postaneye iletilmek üzere. Ve babam da unutmazsa postaneye verir, bir ay sonra cevap gelir, satır satır ezberlersin. Hani Leyla'sı için Mecnun çölü geçtiydi. Şirini için Ferhat dağı deldiydi. Bugünlerde Tuğçe'si için Berk kontör yüklüyor. <laughs> O günlerde giden gelen mektuplar dosya halinde geçen gün önüme kondu. Hiçbir şey kaybolmamış. <laughs> Ve ayrılık şiirlerini ezberliyorsunuz. Hissiyatınız artıyor. Yani şairlerin işte böyle bir tarafı var. Yani şair değilim, şiir yazmadım o manada da şiirle meşgulüm. Okuyup anlama cihetinden. Herkesin önünden geçip giden, duyduğu, işittiği, gördüğü, kokladığı, üstüne bastığı, altında bulunduğu her şey onlar bir farklı